Kuruluş Osman'ın 192. bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Osman Bey dizide tek kalan düşmanı Komutan Claudius'a karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Dizimiz 194. bölümde sezon finali verecektir. Bundan dolayı yeni bölümde ya da 193. bölümde kadroya yeni düşman karakter dahil edilecektir. Ve yüksek ihtimalle de Osman Bey sadece Bizans cephesiyle çalışacaktır. Ve Bizans cephesine karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Ayrıca sezonun son bölümünde de Bursa kuşatmasını izleyebiliriz. Bir ya da iki bölüm içinde de dizide büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Moğollar tamamen kadroya veda ettiler. Moğolların 7. sezona kadar tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olacaklarını düşünmemekteyiz. Ayrıca önceki bölümde kadroya veda eden Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un tekrardan ne zaman kadroya dahil olacakları merak konusu. Yüksek ihtimalle dizinin 7. sezonunda hem Orhan Bey hem de Nilüfer Hatun tekrardan kadroya dahil olacaklardır. Hatta Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un da bir erkek çocukların doğacağını düşünmekteyiz. Yeni sezonda dizide zaman atlaması yaşanılacağından dolayı da Orhan Bey ve Nilüfer Hatun karakterlerine farklı oyuncular hayat vereceklerdir. Ayrıca Osman Bey'in kızları Halime ve Fatma Hatun'a da yeni sezonda yaşları daha büyük oyuncuların hayat vereceklerini düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önceki bölümde kadroya dahil olan Turgut Bey karakterine hayat veren Cengiz Coşkun'un da dizinin 7. sezonunda kadroda yer almaya devam edeceğini düşünmekteyiz. Yüksek ihtimalle de 7. sezonda Bursa fethini izleyeceğiz. Ve zaten tarihte Turgut Bey karakteri Orhan Bey ve Osman Bey'e Bursa'nın fethedilmesi için oldukça desteklerde bulunmuştur. Bundan ötürü kesinlikle Turgut Bey'in yeni sezonda da kadroda yer alması gerekmektedir. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.